Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah nasip ederse bu programımızda İsmailağa Cemaati'nin temel kaynaklarından, hocalarından şirk ve hurafe örnekleri üzerine duracağız. Biliyorsunuz Allah ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü. Muhammed eşittir Allah. Yani insanları tanrılaştırmak, insanları ilahlaştırmak, Allah-u Teala'nın bütün nebilerini uyarmış olduğu şirk suçunu işlemek bu cemaatin adetidir arkadaşlar. Yani uyarıyorsunuz, sizi düşman gibi görüyorlar. Kitapları binlerce hurafe ve şirk örnekleriyle dolu. Nereye doğru sürükleniyorlar, nereye doğru gidiyorlar? Gerçekten anlaması çok çok zor arkadaşlar. Her neyse, biz bir Müslüman olarak tevhid çağrımızı yapacağız. Şirke karşı uyarımızı yapacağız. Dileyen dikkate alır, dilemeyen almaz. Kullarına hesap sorucu olarak Allah yeter diyelim ve örneklerimize başlayalım. Arkadaşlar bakın, Mahmut Usta Osmanoğlu'na ait Sohbetler isimli eser. Bu eserde bir Müslüman asla söyleyemeyeceği ifadeler var. Buyurun. Daha bir yığın şirk örneği var da bu kadar da olmaz dedirten bir şey yani. Sayfa 199 6. ciltten okuyoruz. Biz namaz kıldık diyoruz. Ama asıl namazın hakikatini Mevla Teala kılıyor. Allah'ın namaz kıldığı nereden çıktı? Biz namazda Allah'ın önünde eğiliyoruz. O kimin önünde eğiliyor? Allah namaz kılıyor demek ne demek? Devam edelim. Mevla Teala gibi kim namaz kılabilir? Yok böyle bir şey ya. Sen uyduruyorsun bunu. Ama Mahmut Usta Osmanoğlu asıl zihniyetini, asıl ne anlatmak istediğini ilerleyen cümlelerde ifade ediyor. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Bakınız. Yani demek ki Zat-ı Pak-ı Sübhaniye hem abid hem mabud, hem ibadet eden hem ibadet edilen, hem zakir hem mezkur. Yani hem zikrediyor hem zikrolunuyor. Hani bunu tevil edersin. Hani beni anın ki ben de sizi anayım. Peki şunu nasıl tevil edeceksiniz? Yani hem ibadet ediyor hem de ibadet olunuyor. Ne demek bu? Allah kime ibadet ediyor? Sümme aşağı, tövbe aşağı. Ya insanın aklını zorlayan ifadeler bunlar. Allah kendi kendine mi ortak koşuyor? Allah'ın da tapındığı biri mi var? Tövbe aşağı, neuzubillah. Yani yer gök başımıza yıkılacak bunların yüzünden. Hani diyorlar Allah şerrinden korusun. Tam bu ifade hak edildiği yer. Tam da böyle bu ifadeyi kullanmamız gereken bir yer. Allah kime ibadet ediyor arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Aklınız bunu kabul ediyor mu? Ama onlar kabul ediyorlar. Bu bir örnekti. Daha bir yığın örnek var. Devam edelim arkadaşlar. Bakın niye bu cemaatten olmamalıyız? Bu tarikatlarda bizim ne işimiz var? Yani niye buralara gidelim? Yani niye insanlar sizin gibi olmak istemiyor? Sizden uzak duruyorlar. İşte o niyesini kurcalıyor. Bakın arkadaşlar. Mahmud Efendi'den duyulan hikmetli sözler. Hikmet bu sözlerin ne tarafında aklınıza, fikrinize, vicdanınıza havale ediyorum.
Ruhul Furkan tefsirinin misli yok. Bunu okuyan diğer tefsirleri okuması gerekmez. Ruhul Furkan tefsirini bize yazmayı Resulullah emretti. Ruhul Furkan tefsirinde yazılanların her biri önce Resulullah'a arz ediliyor, sonra yazılıyor. Birisi böyle gördü zuhurattan. E tabi öyle olur. Bunu bize yazmayı Resulullah emretti. Birisi böyle zuhuratta gördü. Kim bu birisi? Zuhurat ne? Bana ne elin herifinin ne gördüğünden? Sen niye bunu ciddi ciddi kitabına koyuyorsun? Ya şeytansa, ya uyduruyorsa, ya masal söylüyorsa ki öyle zaten arkadaşlar. Ya Resulullah'a arz ediyoruz da sonradan yayınlıyoruz demek ne demek? Şu kitabı alıyor Resulullah. Tak, bunu yayınlayın, bunu yayınlamayın. Ya Muhammed Aleyhisselam sizin tarikatınızın yazı işleri müdürü mü? Sizin derginizin, kitabınızın, tefsir kitabınızın editörü mü? Ki bin bir türlü uydurma hadis de var kitapların içinde. Bunları Resulullah niye onaylasın? Yani şu kibiri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Resulullah bizi onayladı. Oturup kendisi yazabilirdi. Seni niye onaylasın? Sen kimsin ki seni niye onaylasın? Hem kaldı ki nerede neyi arz ediyorsunuz siz? Nerede buluşuyorsunuz Resulullah'la? E biz de buluşalım. Gidin şu ümmeti Muhammed'in halini bir arz edin. Ya çıkartın bir televizyona konuşsun. Herkes istifade etsin işte. Olmaz. Çünkü böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Yalan söylüyorlar. Uyduruyorlar. Uyduruyorlar arkadaşlar. Uyduruyorlar. Resulullah'a iftira atıyorlar. Bile bile göstere göstere iftira atıyorlar. Resulullah bu tefsirin neresini onayladı? İçindeki uydurma hadisleri de onayladı mı? Madem ki Resulullah tefsir incelemeleri gibi bir görevi vardı. Kendine öyle bir misyon belirlemiş. Kendisi bir tefsir yazardı. Size niye bıraksın bu işi? Hem kaldı ki Ruhul Furkan tefsiri yazılıncaya kadar arada geçen 1400 yılda yazılan tefsirler ne oldu? Çöp oldu. Resulullah onları onaylamadı. Sizinkini onayladı. Ya arkadaşlar nereden tutsanız rezillik ve yalan. Ama burada şunu da söylemek lazım ayrıyeten. Sahih hadisler, hadislere kıyamayız. Hadisler için şöyle şöyle usul belirlenmiştir. Hadis şu kadar önemlidir. Şu kadar alim ömrünü bu yolda harcamıştır. Nelere nelere katlanmışlar onlar. Metottur, usuldür, şu kadar tadildir, şu kadar cerhtir, memledir diyenler, diğer arkadaşlarımız, sahih hadisleri canla başla savunan arkadaşlarımız. Sizin hadis usulü metodunuzu kaldırıp çöpe attı. Kaldırıp çöpe attı. Madem bu iş rüyada oluyordu, arz etmeli oluyordu. Hadis kitaplarında Resulullah arz ederlerdi. Hangisi doğru, hangisi sen söyledin mi, söylemedin mi diye ortaya çıkardı. Bunların hepsi yalan. Hepsi yalan. Hepsinden uzak durun. Buhariler, Müslimler, Tirmiziler bunlar boşuna uğraşmışlar. Niye birbirinize tartıştınız? Bir hadisi incelemek için şu kadar kilometre gitmiş. Ya bak ona gerek kalmadan zaten ciltler dolusu şeyi Resulullah burada onaylıyormuş. Burada ne diyor? Hikmetli sözler. Mahmud Usta Osmanoğlu'nun hikmetli sözleri. Resulullah'ın değil. Neyse arkadaşlar. Yani nereden tutsanız dökülen bir şey. Hadisleri savunacağım diye ortalığa ayağa kaldıran arkadaşlar. Bir zahmet bunları tenkit edin. Sizin o metot dediğiniz şeyi çöpe attı. Çöpe attı. Buhari'ymiş, Müslim hepsini kaldırıp attı. Devam edelim arkadaşlar. Bakın.
Arifan dergisi 2012 sayısı. Şimdi bakın derginin kapağındaki ifade. 27 sene önce Efendi Hazretleri'nin yanından uzaklaştırmak için atılan iftira üzerine Efendi Hazretleri'nin yaptırdığı istiharede, Cübbeli birisi uzaklaştırmak için cübbeli iftira atıyor. Efendi Hazretleri dedikleri de Mahmud Usta Osmanoğlu istihare yaptırıyor. Yani git sen iki rekat namaz kıl, rüyanda görüş bakayım yukarıyla durum ne alemde. Ne diyor yukarıdaki? Allah'la dalga geçiyorlar. Yaptırdığı istiharede Rabbimizin Cübbeli Ahmet hakkında ne buyurduğu. O da bu dergideymiş. Derginin bu sayısında Allah'la röportaj varmış arkadaşlar. Ben söylemiyorum, kendi söylüyor. Açın okuyun. Arifan dergisi 2012 sayı 55 Nisan. Aç oku. Peki ne yazıyormuş orada? Bakın. Okuyalım. Efendi Hazretleri beni çağırttı ve şöyle dedi. Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allahu Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın, onun işlerini ben hususi yönetiyorum, ona kimseyi dokundurmayın buyurdu. Demek ki Allah Ahmet'e karşı, Cübbeli Ahmet'e karşı özel bir şekilde vahiyler göndermiş, vahiyler indirmiş. Onunla ilgili Arifan dergisinde bunları almış, şeye basmış. Burada İstihareci Şevket Efendi bakın ne diyor. Şevket abiyle görüştüğümde, yani bu olay istihare işlerine o bakıyor. Yukarı işleri müdürü. Şevket abi şöyle demiş. Kim bu Şevket? Yap çıksın piyasaya bize de anlatsın. Kim bu Şevket? Nerede gördün sen Resulullah? Allah Allah'la konuşmuşlar. Bizzat Allah tecelli buyurarak ifadeye bakar mısınız? Bizzat Allah tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın dedi. Bakın. Sonra Şevket Efendi ne demiş? Bu Şevket. Sonra Şevket abiyle görüştüğümüzde bana istiharenin öylesine tesirinde kaldım ki Allahü Teala'nın tecellisine senin sayende mazhar oldum. Burada bile Allah'ı övmüyor. Cübbeli övmekle uğraşıyor hala. Anlatılacak bir hal değil. Her zerreme nur sirayet etti. Senin her bir zerrene yalan sirayet etmiş. Senin her bir zerrene şirk sirayet etmiş. Senin her bir zerrene Allah'a ve Resulüne iftira sirayet etmiş. Siz Allah'ın dinine inanan insanlar mısınız? Yoksa kullanan insanlar mısınız? Onu da bu videoyu izleyenlerin vicdanına havale ediyorum. Senin sayende Allah'ı gördüm. Allah'ı görmek bile önemli değil. Pardon, senin sayende Allah'ın tecellisine mazhar oldum diyor. Hani Allah'ın tecellisi bile önemli değil. Önemli olan Cübbeli Ahmet'in sayesinde olmuş olması. Allah da şöyle şöyle buyurdu. Yani yalan. Her şeyiniz yalan sizin. Her şeyiniz yalan. Devam edelim arkadaşlar. İrşadül Müridin. Müritleri irşad ediyormuş. Bu kitapla irşad olanın vay haline. Binlerce yer var. Ben birkaç yer okuyacağım arkadaşlar. Burada basit komik hurafeler var. Yok ahiretten anneme telefon geldiği gibi garip garip şeyler var. Mahmud Usta Osmanoğlu çok tuhaf şeyler söylüyor. Efendim öbür taraftan telefon gelmiş falan bilmem ne. Garip garip şeyler. Neyse bunu geçelim. Ciddi şeyler var. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Sayfa kaç olsun? Bir sürü örnek var. Seçmeye çalışıyorum.
101. Rehberin şeyhin görüntüsü diyor, Cenab-ı Hakk'ın zikrinden daha faziletlidir. Rehberin şeyhin görüntüsü şeklini hayal etmek Hakk'ın zikrinden daha faziletlidir. Şeyhin diyor, onun görüntüsünü düşünmek Allah'ı zikretmekten bile daha üstündür. Ya siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bunu niye yazıyorsunuz buraya? İnanılır gibi değil. Bitmedi arkadaşlar. Bir başka örnek verelim. Burada evliyalar kalplerden geçenleri bilirler. Onlar kalplerin casusudurlar, niyetleri bilirler. Öyle bir evliya tanımı yapıyor ki Allah'tan bir farkı yok. Ve sonunda mevzunun bam teline geliyoruz. Sayfa 321, 320. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İşlerde zorluğa düştüğünüzde kabir ehlinden yardım talep edin. Külliyen yalan. Bunu da arz ettiniz mi Resulullah'a? Ruhul Furkan tefsirinin 2. cildinin 84. sayfasında bu da var. Bu rivayet de var. Resulullah kendisine atılan bu ifadeyi aferin çok güzel uydurmuşsunuz diye onayladı mı? Hani diyorsunuz ya tefsir Resulullah'a onaylattık. Arz ettik. Sonra yazıldı. Resulullah bunu görünce size ne dedi? Yalan arkadaşlar. Nereden tutsanız yalan. Her ne söyleseler yalan. İnanmayın yani. Bu adamların din diye anlattığı şeyden Allah'a sığınmak lazım. Din diye anlattıkları masallardan Allah'a sığınmak lazım. Akla hayale gelmedik şeyler var. Bakın arkadaşlar. Burada ne diyor? Başka şey yerler de var burada. Çok şey yapmak istemiyorum. Allah dostlarını seven ama diyor onlardan olmayan, mesela bir adam tarikata gitmiş, onlardan değil ama onları seviyor. Ashab-ı Kehf'in köpeği gibidir diyor. Şimdi bir dakika. Başka yerde de Allah dostları aleyhine konuşan köpek gibidir diyor. Abi sizi seven köpek, sizi eleştiren de köpek. Fesubhanallah. Bu nasıl bir şey? Bir başka yerde arkadaşlar bu kitabın ya say say bitmiyor ki, o kadar çok saçma sapan hurafe şeyler var ki. Güya din anlatıyorum adı altında kendi tarikatını, cemaatini, hurafe fikirlerini anlatmış. Yığınla, yığınla masal hikaye dolu. Yani akla ziyan şeyler var. Mesela burada diyor ki Mürit şeyhine öyle bir teslim olmalıymış ki arkadaşlar. Bakın. Orayı okuduk ama bir daha okuyalım. Önemli çünkü. Zaten bu işin bam teli burası. İşin aslı burası. Mürit, mürşit için niye emrediyor? Niçin yasaklıyor derse mürit olamaz. İnatla bu iş olmaz. Peki ne olmalı? Nasıl bir teslimiyet istiyorsun? Bakın. Bakın ne diyor. İsmail Hakkı Bursevi şu buyurmuştur ki talebe akıl ve şeriat ölçüsüne göre hocasından hoş olmayan bir hal görse bile işlerine, sözlerine, hal ve harekatına asla itiraz etmemelidir. Onda gördüğü o davranışı kerih görüp hocasının bu konuda cahil olduğunu, hata ettiğini suizanda bulunmamalıdır. Aksine hatayı kendi göz ve idrakinde aramalıdır. Yani biz görüyoruz ki adam akıl ve şeriat ölçülerine göre aykırı bir iş yapıyor. Nedir? Başınız sıkıştığı zaman kabir ehlinden yardım istediği bir rivayet uyduruyor. Bu şeriata aykırıdır. Resulullah insanları ölülere taptırmadı. Resulullah'ı da kendiniz gibi müşrik göstermeyin. Şimdi bu Şeriata aykırı. Akla da aykırı. Neden? Çünkü bilimsel yollarla baktığımız zaman bu Muhammed Aleyhisselam'a ait değil bu söz. Böyle bir söz naklediyor. Biz de onu uyarıyoruz. Hocam yapmayın etmeyin. Bu doğru değil. Diyor ki sen diyor hatayı kendi idrakinde, kendi zekanda ara. Kendi gözünde ara. Biz hata falan yapmıyoruz. Burada bahsettiği kendisi arkadaşlar. Kendisi ve diğer tarikat şeyhleri. Onlardan bahsediyor. Şeyhler ne yaparsa yapsın itiraz etmeyeceksin demek. Canlarının istediği her haltı, her haramı keyifle istedikleri kadar işlesinler. Sen yine de onlarda kusur bulmayacaksın. Herhalde benim zekam bunları anlamaya yetmiyor. Hani bende bir zeka geriliği olduğu için ben bunları kavrayamıyorum diyeceksin. Nitekim tasavvufta evliya diyor, balı diyor içerken hop buradan şarabı içerken buradan aşağı giderken bala dönüşür diyorlar. Ne güzel valla. Ne güzel. Ben de şuraya bir tabak domuz eti koyayım. Onu yerken koyun etine dönüşsün. Ya böyle bir mantık olur mu ya? Böyle mantık. Siz bununla ne kadar korkunç ahlaksızlıkların kapısını açacağınızın farkında mısınız Allah aşkına? Böyle bir şey olabilir mi? İsmailağa Cemaati'nin hocaları, şeyhleri bunlara inanıyorlar. Hadi gel de buna inan. Hadi gel de buna inan. Yani geçtim her şeyi. Şu tefsir Resulullah'a nerede onaylattınız? Onu bize bir ispatlayın. Ve bir gösterin bakayım nerede olmuş. Sizi cahil, gerici, bilmem neci görürler. Kafası çalışmıyor bunlar. İlim, irfan yok tabi. Allah korusun arkadaşım. Buna inanmaktan Allah'a sığınmak lazım. Böyle bir din anlayışına sahip olmaktan Allah'a sığınmak lazım. Kur'an'la hiçbir alakanız yok. Hiçbir akli ölçüleri yok. Hiçbir Kur'an'ı ölçüleri yok. Varsa Efendi Hazretleri, yoksa Efendi. Secde ediyorlar ona, kalkıyorlar ona. Bu nedir ya? Ondan sonra kime rabıta yapalım kavgası çıktı. Rabıta gibi asla astarı olmayan içi bomboş leş gibi bir hurafeyi acaba ona mı yapalım buna mı yapalım? Yani kime tapalım kavgası aslında. Kime taparsanız tapın kardeşim. Ama gelin Kur'an'ı dinleyin. Allah'tan başka ilah yoktur gerçeğine sahip çıkın. Allah'a kul olun ki Allah'tan mükafat bekleyesiniz. Bu iş Efendi Hazretlerinizin dediği de olmaz. Adamın adını bile söylemiyor. O kadar kutsal olduğuna inanıyor ki Efendi Hazretleri. Mahmut Usta Osman ne var bunda? Kötü bir adım var adam. Efendi Hazretleri diyeceksin. Hani artık adı falan da anılmayacak. O haleler içerisinde işte tasavvufta bir anlayış var ya, kınından çıkmış kılıç gibidir. Yani veliler öldükleri zaman kınından çıkmış kılıç gibi olurlar. Nasıl ki kınından çıkan bir kılıç daha keskin, daha çok iş yapar. Bunlar da velilerin öldükten sonra daha çok iş yaptıklarına inandıklarından arkadaşlar sıkı durun. Sıkı durun ve şuna inanın. İsmailağa cemaatindekiler Mahmud Usta Osman'ın öldüğüne inanmıyorlar. Kesin cennettedir. Kesin rüyalarında görüşüyorlardır. Bunların zihniyetleri bu arkadaşlar. Böyle bir anlayıştan Allah'a sığınmak lazım. Allah böyle bir felaketten bizleri korusun. Bunlar gibi inanmaktan bizi korusun. İtikadınız Kur'an-ı Kerim'e uygun olursa Allah'tan mükafat beklersiniz. Siz Kur'an-ı Kerim'in yanında ek kaynaklara inanırsanız, onları da doğru kabul ederseniz o zaman kıyamet günü Allah size şunu der. Dünyada kime inanıp kimi memnun etmek için çalıştıysan git şimdi o da seni memnun etsin. Ne yapacaksınız? İşte bu sorunun altında ezilirsiniz. Allah bütün hurafeci şirk zihniyetlerden bizi korusun. Allah'a emanet olun.